Herkese merhaba ve aTech kanalına hoş geldiniz. Bugün su ürünleri yetiştiriciliğinin geleceğinde devrim yaratacak yeni teknolojilere bakacağız. Su ürünleri yetiştiriciliğinin dünyanın en hızlı büyüyen gıda üretim sektörü olduğunu biliyor muydunuz? Bunun nedeni balıkların tüm dünyada yüksek talep gören yiyecekler olmasıdır. Ve aynı zamanda üretimleri kolayca endüstriyel ölçeğe geçebilir. Gerçekten de deniz türleri zaten ortadan kalktı ve yüzlerce başka tür şu anda tehlike altında. Yapay zeka ve mikroskobik mantarlar gibi yenilikçi teknolojiler sayesinde denize erişimi olan hemen hemen tüm ülkeler aşırı avlanma sorununu tamamen çözebilecek. Bu sonunda okyanusların ve deniz ekosistemlerinin korunmasını sağlayabilir. Ve bugün ileri teknolojilerin bu sorunu çözmeye nasıl yardımcı olacağını tam olarak göreceğiz. Eski zamanlardan beri insanlar yiyecek için balık tutuyorlar. Son yüzyılda balıkçılık o kadar çok yaygınlaştı ki yüzlerce deniz türü tehlike altında. Uluslararası Doğa Koruma Birliği'ne göre Avrupa sularında 90'dan fazla balık türü yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Kanada Burnaby'deki Simon Fraser Üniversitesi'nde deniz ekolojisti olan Nicholas Delvin'in belirttiği gibi Akdeniz'de balıkçılık yöntemi neredeyse sıfırdır. Daha da kötüsü balıkçılık yasaları ülkeden ülkeye değişir ve bir ülkede yasaklanmış olanlara başka bir ülkede kolayca izin verebilirler. Bu nedenle balıkçı tekneleri balık türlerini hatta yasa dışı olanlar bile yakalayabilir ve onları başka bir pazarda satabilir. Ve bu sadece Akdeniz için değil, aynı zamanda dünyanın tüm denizleri ve okyanusları için geçerlidir. Örneğin okyanusların korunmasına kendini adamış bir aktivist olan Michael Ave, 10 balıkçı teknesinin Avrupa'ya göndermek için günde 100 ila 150 ton sardalya yakaladığı vakasını belgeledi. Bölgede büyük bir av sadece sardalyaları değil, aynı zamanda yunusları, martıları ve penguenleri de tehlikeye atar. Bu onların ana besin kaynağıdır. Biyologların endişelerine yanıt olarak su ürünleri yetiştiriciliği dünya çapında aktif olarak gelişmeye başladı. Gıdaya adapte olmuş her türlü deniz organizmasının üretilmesi ve yetiştirilmesi. Bu, kaybolma sürecini yavaşlattı ancak durdurmadı. Şimdi bu yeniliklerle nesli tükenmekte olan türlerin ortadan kalkması potansiyel olarak tamamen durdurulabilir. Deniz çiftlikleri hemen hemen her türlü deniz ürününün büyümesine izin verir. Bununla birlikte bu çiftliklerin çoğunun gıda için balıklara, kabuklulara ve diğer organizmalara ihtiyacı vardır. Örneğin sardalyalar. Somon yetiştirmek için onları kullanan Norveçli şirketler tarafından yoğun bir şekilde ithal edilmektedir. Sonuç bir kısır döngüdür. Su ürünleri yetiştiriciliği bazı balık türlerinin neslinin tükenmesinden korunmasına yardımcı olur. Fakat aynı zamanda diğer deniz türlerini büyük ölçüde tüketir. Endüstriyel atıklar üzerine mikroskobik mantarların yetiştirilmesi için bir süreç geliştirdiler. Bu durumdan kurtulmak için teknoloji şirketi Sivatech tarafından bir çözüm önerildi.
Böylece iki sorunu çözerler. Atık için bir çözüm önerirler ve balıklar için niteliksel bir yem üretirler. Teknolojinin kendisi şu anda bir sülfat tesisinde pilot olarak uygulanmaktadır. Bu testler Nordic Paper tarafından denetlenmektedir. Bir pilot projeden sonra tüm Avrupa Birliği'ne ve daha sonra tüm dünyaya genişletilebilir. Bu, su ürünleri yetiştiriciliğinin temel sorunlarından birini çözecektir. Balık yemi sorunu önümüzdeki yıllarda çözülebilir. Singapur grubunun Apollo Su Ürünleri Yetiştiriciliği şirketi başka bir soruna çözüm buldu. Maliyet azaltma. Balık çiftlikleri başlamak için çok para gerektirmez. Tesisleri inşa etmek, ekipmanı satın almak. Ancak diğer maliyetler çok yüksektir. İşletme maliyetleri, yem satın alma, sürekli su arıtma, balıkları arıtma ve teknik sorunları ortadan kaldırma. Ve bunu çözmek için Apollo Su Ürünleri Grubu dünyanın ilk dikey balık çiftliğini kurmaya başladı. Dikey yapı kıtadaki arazi eksikliğiyle açıklanmaktadır. Projenin planlanan kapasitesi yılda 3000 ton levrek, mercan alabalığı ve karides olacak. Proje, Singapur'un balık çiftliklerini işletmekten daha verimli. Verimliliğini arttırmak için şirket çeşitli yenilikler getirmiştir. Bunlardan ilki AquaDeck sistemidir. Su kirlendiğinde su sistemi onu pompalar, özel arıtma filtrelerinden geçirir ve ardından çiftliğe geri döndürür. Bu, su değişimi ve işçi bakımı ile ilgili işletme maliyetlerini önemli ölçüde azaltır. Bir diğer yenilik elektronik envanter sistemidir. Bu teknoloji, envanter ve verilerin tüm paydaşlarla, satın alma departmanıyla, teknik personelle ve satış yöneticileriyle gerçek zamanlı olarak paylaşılmasını mümkün kılar. Uygulamada bu teknoloji ihtiyaç duyulan su miktarı, suyun durumu ve havzada bulunan suyun tam miktarı hakkında bilgi toplamayı mümkün kılar. Böyle bir strateji, daha kısa teslim sürelerinde üretim yapmak için süreci mümkün olduğunca optimize etmeyi mümkün kılar ve bu da piyasa talebine karşılık gelir. Bununla birlikte Biosort girişimi, e-Farm projesiyle su ürünleri yetiştiriciliği sektöründe gerçek bir devrim yapmayı planlıyor. Bu proje, çiftlikteki her balık için bir izleme sistemi oluşturmak için yapay zeka ve makine öğreniminin yeni olanaklarını aktif olarak kullanıyor. Bir balık hava almak için yüzeye her yükseldiğinde ağırlığını, büyüme hızını, parazit sayısını ve sahip olduğu yaraları ölçen bir sensörden geçer. Tüm veriler bireysel bir tıbbi kitapçık derlemeyi mümkün kılan programa girilir. Rekabet gücüne ek olarak e-Farm'ın amacı daha iyi, daha sağlıklı balıkların en uygun koşullarda üretilmesini sağlamaktır. E-Farm proje yöneticisi Carl Frederick Otem böyle diyor. Bu yenilikçi teknolojinin beklentileri açıkça dikkate değer. Tüm balıkların durumunu zamanında izleme ve tedavi etme yeteneği bakım maliyetlerini önemli ölçüde azaltacaktır. Ayrıca her bireyin gelişiminin işleyişi ve maksimum kiloya ulaşmasını önceden görmek mümkün olacaktır. Bu, bir balığın tam olarak ne zaman satılabileceğinin belirlenmesine yardımcı olacaktır. Bu proje umut verici olsa da yine de bunun çok karmaşık bir sistem olduğunun farkındalar. Ancak daha geliştirilecek çok nokta var.
Balıkların durumunu izledikten sonra onları tek tek yakalayıp tedavi etmeyi veya satmak için yakalamayı mümkün kılacak teknolojilerin yaratılması söz konusu olacaktır. Böylece 2021 yılında 150 bin somonun bulunduğu deniz çiftliklerinden birinde e-farm sisteminin test edilmesinin ilk aşaması başladı. Testler 2025 yılına kadar sürecek. Şirket verileri optimize eden algoritma bilgilerini toplayacak ve balık çiftliği gelişiminin verimliliğini arttırmak için yeni yollar arayacak. Bu dönemde şirket, ilgili teknolojileri aktif olarak geliştirmeyi ve hemen küresel pazara girmeyi umuyor. Konuyla ilgili geliştirilen 3 teknoloji gördük. Birincisi, çiftliklerde balık besleme sorununu çözer. İkincisi, işletme maliyetlerini azaltır. Üçüncüsü ise genel üretim verimliliğini arttırır. Bu üç teknoloji ana akım haline gelirse, su ürünleri yetiştiriciliğinde tüm su ürünleri yetiştirme sürecini değiştirecek bir devrim olacaktır. Bununla birlikte bu hedefe ulaşılmadan önce geliştirilmesi gereken birçok alan vardır. Bu teknolojiler yaygınlaşırsa deniz türlerinin neslinin tükenme sorunu yavaş yavaş çözülebilir. Günümüzde su ürünleri yetiştiriciliği birçok hastalık ve çiftlikte artan ilaçlar gibi birçok soruna sahiptir. Bu, tabaktaki balığın kalitesi üzerine doğrudan bir etkiye sahiptir. Nitekim karlılık adına balıklar fazla havuzlarda bekletilmektedir. Bu strateji, hastalık payını beraberinde getiren özellikle bozulmuş bir su kalitesiyle sonuçlanır. Günün konusunu beğendiyseniz bu videoyu beğenmekten çekinmeyin. Aynı türdeki diğer videoları izlemek için kanala abone olun. Ve her şeyden önce sonraki konularımız için bize öneriler bırakın. Bir sonraki videomuzu ilk görenlerden olmak için bildirim zilini açın ve biz çok yakında aTech'te anlatacağız.